Nedir? Ne diyor Meke?
Anlatacağım. Gidiyoruz değil mi? Herkes bekliyor meyhanede.
Dur bakalım oğlum. Önce bir hastaneye gidelim. Torunu görelim. İyi mi? Meraktayım ben. Her şey yolundaysa oraya da gideriz elbet. Sen de anlat bakalım. Meke neler söylemiş. Otur.
Mesele Vartolu.
Ha, evet.
Meke'yi Vartolu'ya gönderdim.
Var mı bir şeyler? Ne bulmuş?
Vartolu, Vartolu değil. En önemlisi bu. Annesi yıllar önce İstanbul'a kaçmış. Pavyona düştü demişler. Sonrasını bilen yok. Öldü haberi gelmiş. Saadettin de ondan sonra geliyor zaten. Dedesini tanıyan var ama başka akrabasını bilen yok. Dedesi de iki üç sene sonra ölüyor zaten. Ondan sonra Saadettin'i ne gören var ne hatırlayan. On yıl sonra Doğu Beyazıt'ta birden Saadettin çıkıveriyor. Kaçakçılık.
Baba?
Tanıyan yok. İşte Meke şimdi Doğu Beyazıt'ta. Vartolu'nun eski ortağıyla buluşacak. Vartolu'nun tek bir derdi var, onu da ben biliyorum demiş herif.
Bu kadar mı? Yok mu başka bir şey?
Bu kadar.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da, olsa da. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığın dersler ortada.
Kaçma, bu senin kavgan, gerekirse aç kal. Gözün belanın üstündeyken etrafını çakalla. Sarar bir an yalanlar beraberken tamam da biz ayrı düştük hayallerin düşerken yamaçtan. Emekle mi? Gel ve babamın ellerinden oku. Bu güneş yüzüne doğdu, dostların da gölgen olur. Burada kartallar göklerde değil, hep çukurda solur. Ve sakın sırt çevirme, onlar elin kolun. Bu derin konu çünkü aile her şey demektir. Namerdi bulmak için yarayı deşmen gerekli. Ruhunda bir aslan yatar ki koca yürekli. Bir kez girince çıkamazsın artık, geçmişin terk etti. Öfkenin intikam aracı, kalbin aynı yanardağ. Çünkü bu ihanet intihardan acı. Düşmekten korkma sakın, ayaklanmak ilacın. Ve hasmın kalbinde bir çocuk uyur, bilinmez amacı.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da, olsa da. Kim bilir kaç kez düşündüm, geçmişin raflarında aldığım dersler ortada.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bul beni sokaklarında, kendime yalanlarımdan kurtulmak zor olsa da, olsa da. Kim bilir kaç kez düşündün, geçmişin raflarında aldığım dersler ortada.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Aslan. Eyvallah.
Hı? Sor sor.
Neydi o bir, bir kız vardı.
Ya.
Bir kız var neyse sen hatırlıyorsun onun kim olduğunu.
Müjgan.
Müjgan. <laughs> Müjgan. Ah Müjgan ah. Ne çekti bu çocuk senden be? <laughs>
Evlendi. İki kızı var.
Ha takip mi ettin bir de kızı?
Ne takibi ya, Allah Allah. Ne alakası var? Sosyal medya diye bir şey var artık.
E o, tabii öyle olunca takibe alınmış olmuyor. <laughs>
Herkes evine gitti. Bir biz kaldık abi.
Ben de gideceğim şimdi. Kızımın yanına.
Git tabii. Seversin kızını sen.
Severim tabii.
Aileni seversin.
Severim tabii, sevilmez mi?
Seversin. Sevilmez mi?
Ne oluyor kardeş?
Emrullah abi.
Buyur Yamacığım.
Bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii ki. Hadi çocuklar gelin böyle.
Sağ ol abi. Bana ne dediğini hatırlıyor musun? Silah sevkiyatını bir tek biz biliyorduk. Ben, babam, emmi, paşa. Bir de sen. Bir ufak işim kaldı. Onu da halledeyim. Ona da gelecek sıra. Emmi, paşa. İkisi de baba yarısı. Benim yüzümden bu yaşlarında kafalarına silah dayadılar. Tetiği çektiler. Neden biliyor musun? Çünkü bir tek biz biliyorduk. Ben, babam, emmi, paşa. Bir de sen. Onlar sınavı geçti. Bir tek sen geçmedin.
Kardeş.
Kardeş. Ne kadar güzel söyledin. Babam paşaya sordu. Kardeş miyiz? Can mıyız? Tek miyiz? Şimdi ben de sana soruyorum. Kardeş miyiz? Can mıyız? Tek miyiz?
Kardeş delirme.
Kardeş miyiz? Can mıyız? Tek miyiz?
Yamaç. Delirme.
Ben senin için ölürüm abi.
Yamaç.
Sen benim için ölür müsün? Ölür müsün? Benim için ölür müsün abi? Benim için ölür müsün Selim?
Oldu mu? Tamam mı?
Sen benim için ölür müsün?
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Ne var lan? Hiç mi insan sesi duymadınız? Davarlar.
Eğer seninki ayazsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Hep üstüm toz, avucumda köz. Yeminim var ve namus Elimde kan, gözümde yaş, ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandık, gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Ne oldu?
Baba bilmen gerekir diye.
Geveleme oğlum, ne oldu?
Sena abla evine gitti.
Bizim evimize mi?
Yok baba, kendi evine. Yamaç abi de eşyalarını gönderdi. Bıraktım geldim şimdi.
Tamam sen git hadi, tamam. Sena gitmiş.
Nereye?
Kendi evine.
İnşallah Yamaç onu geri getirmeye falan kalkmaz. Ben söyledim ona. Tercihini yapmış.
Az kaldı kızım. Biraz daha sık dişini. Sonra evimize gideceğiz. İnşallah. Bak bakalım şimdi.
Şesmiye.
Şesmiye ya. <laughs>
Teşekkür ederim.
Doktora soralım ama. İzin verirse yersin.
Yemeyeceğim ki ben bunu. Hep saklayacağım.
Ha.
Evin her tarafını aradım Karaca. Neredeydin kızım? Aklım çıktı. Annen, ben, hepimiz öldük meraktan.
Özür dilerim babaanne. Atlara bakmaya gitmiştim. Öyle silahlar patlayınca birden eve koştum ama...
Tamam tamam. Olan oldu zaten be. Uzatmayın. Ne gereği var böyle laflar? Tamam hadi.
Bir şey yapamaz mıyız ki?
Ya bırak gitsin, kurtuldu en azından. Ya böyle hayat mı yaşanır Allah aşkına Nedret ya? Ya sen gidebilecek olsan, kapı açık olsa gitmez misin?
Hiç durmam. Bilsem ki çocuklarım benimle gelecek, bir dakika durmam. Ama bu öyle değil ki. Yani böyle gitmesi doğru değil. Sevdiği adam. Öyle değil mi? Ben kahraman yaşıyor olsa gitmezdim. Gidemezdim.
Ben gidebilecek olsam Selim'e rağmen giderdim. Bak görüyorsun kızımın halini. Ya oğlum Akın daha on sekizine girmeden hapse düştü.
Gel bakalım gelin. Seninki anasını görmek istiyor.
İyi geceler.
Sana gitmiş.
Gitti evet, bu konuyu konuşmasak.
Sen bilirsin oğlum.
Ya yanında dursun ya hiç durmasın demiştin. Durmadı.
Bekle bakalım bir. Köprülerin altından bir sular aksın önce.
Aksa ne olacak?
Yok, aksan olacak değil. O gelir sen gidersin. Sen gelirsin o gider. Dur bakalım.
Haklı tabii gitmekten. O kadar şey. Haksız. Kalmalıydı, söz verdi bana. Ne olursa olsun dedi bana. Bilmiyorum baba ya.
Deli bayrak kız almışsın oğlum sen de. Kabahat senin. En ufak kıpırtıda uçuşuyor kız. Böyle şikayet edeceksen madem, höt dediğinde oturacak bir kız alacaktın sen de. Değil mi?
Ah ah.
Delikanlı kız ama. Ben seviyorum. Aklındakini, ağzındakini hiç bekletmeden şak diye söylüyor. Helal olsun kıza. Evine mi gitti şimdi?
Evine git.
Yalnız yapabilir mi ya? Bir sıkıntı olmasın.
Anasını bile beller. Umrunda olmaz.
Birini sevmek başka bir şey. Biriyle ömür geçirmek daha başka. Birincisi düpedüz zaaftır oğlum. Ama dünyanın en güzel zaafı. Adamı bulutlara çıkartır. Ne güzel aşka düşene demişler işte bu yüzden. Ama eyvah aşka düşene de denmiştir. Adamı perişan eder. Ama ben bir ömrü seninle geçireceğim lafı ağır laftır be. Her gün birileri söylüyor bunu kolaymış gibi. Kimisi altında kalıyor, kimisi de aslanlar gibi kalkıyor altından. Ben altında kalanlardanım oğlum. Annen altından kalkan. Bir sınavdan geçemedi diye talebeyi okuldan atmazlar. Selim ne yaptı? Çekebildi mi tetiği?
Sen, sen bunu nereden biliyorsun?
Silahı beline takmandan, herkesin gitmesini beklemenden, aradaki o bakışlarından. Ne oldu? Bir tek zekisi sen misin lan Çukur'un? Biz buralara bir tek bilek gücüyle gelmedik Yamaç Efendi. Mermi koymamışsındır. Yapmazsın o kadarını.
Ne yaptı? Sıktı mı?
Yani üçü de yaptı tabii de.
Yetmedi sana. Öyle mi?
Yetmedi değil mesele baba. Çok düşündüm. Çukura geldiğim günden beri olan biten her şey. Bildiğim her şeyi olmuyor, oturmuyor. Hele bu sonuncusu. Güvenlik kameralarının görüntülerini buldu çocuklar. Sırf hedef olsun diye Aliço'ya benzeyen birini bulmuşlar. Oğlunu gözünün önünde. Sırf Feyyaz abi üstümüze yürüsün diye. Bak Metin'de Kemal de demiyorum. Aliço.
Birisi oğlum. İkisi de can yoldaşım. Yaptıklarını gördün. Düşünmek bile insan canını sıkıyor. Ama haklısın.